Muhteşem bir manzaranın içerisinde hanımlarla beraber kekik reçeli yapıyoruz.
Evet.
Harikasınız hanımlar. Dağ kekiklerini toplamışsınız. Malzemelerimiz dağ kekiği, şeker ve su.
Su, evet, bu kadar sadece. Kuru kekiğimizi kaynar suyla ıslıyoruz. Aynı normal kekik çayı yapar gibi.
Evet.
Renginin çıkmasını bekliyoruz, aromasının. Bir yarım saat kadar bu sıcak suyla birlikte ağzı kapalı bir şekilde rengini verinceye, aromasını verinceye kadar bekletiyoruz. Ondan sonra bunu süzüp, evet, evet.
Yarım saat sonraki hali bu. Süzülmüş hali.
Ondan sonra şekeriyle birleştirip ocağımızda kıvam aldırıyoruz.
Evet, yarım saat beklemiş.
Hı hı.
Süzülmüş hali bu.
Evet.
Şimdi şekerle karıştırıp reçel haline dönüştüreceğiz.
Hı hı, evet.
Hemen ateşe alıyoruz, odun ateşine.
Kekik suyumuzu koyuyoruz.
Evet. Şimdi şekerini ekliyoruz.
Evet.
Şekerin ölçüsü nedir acaba?
Ee, yani mesela bire bir koyuyoruz. Diyelim bir litre suysa bir kilo şeker koyuyoruz. Biz burada bir buçuk litre yaptık. Bir buçuk kilo su koyuyoruz.
Bir buçuk kilo şeker.
Şeker bir buçuk litre su koyuyoruz ve ocakta kıvam almaya bırakıyoruz.
Tamam. Odun ateşinde bırakıyoruz. Yavaş yavaş kaynayacak ve kıvam alacak.
Evet. En son limon tuzu veya limon mevsimi ise limonunu ekleyip indiriyoruz. Aynı bu şekilde ada çayını da yapıyoruz. Aynı demleme yöntemiyle tekrar da aynı birebir şekerini koyaraktan ada çayını da aynı şekilde reçel haline getiriyoruz.
Ada çayını da reçelini yapıyoruz aynı şekilde.
Hı hı, evet, evet. Aynı kekik.
Ada çayı ve kekik reçeli bu şekilde yapılıyor. Bu şekilde kıvam alıncaya kadar kaynamasını bekliyoruz.
Bizim bu evet, bizim bu yörenin e, dağlarından toplanmış kekik ve ada çayı.
Çok şifa dolu.
Kendimiz evet topluyoruz.
Çok lezzetli.
Evet.
Ne kadar bekleyeceğiz kıvam almasını?
Bu biraz bekleyeceğiz.
Yani bir, bir saati falan alır.
Bu ada çayında da aynı. E, isterseniz bir ada çayını siz bir tadın.
Tamam, bakalım tadına.
Bir bakın. Getireyim.
Aynı tarifle ada çayı reçeli yapılıyor.
Evet, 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 aynısı.
Hemen göstermek istiyorum.
Bu da ada çayı reçelimiz.
Şöyle bir kaşık tadına bakacağım. Bayıldım, çok güzel.
Biz bu ada çayını da aynı yöntemle yapıyoruz
Afiyet olsun.
Evet.
demleme. Suyunu çıkartıyoruz. Ee, olduğu gibi zaten aromasını bırakıyor. İçine de çok az yapraklarından koyuyoruz ki hani su gibi görünüyor ama koyduğumuz zaman çok acı, daha farklı bir e, lezzet verir.
Hı hı. Mükemmel bir tadı var.
Onun için e, çok az bir ada çayından da atıyoruz. Zaten kendi aromasını bıraktığı için. Kekik de aynı şekilde.
Elinize sağlık. Kekiği de merakla bekliyorum. Yaklaşık iki saat geçti. iki saat önce reçelimizi kaynamaya bırakmıştık. Kaynadı. Bir saatte soğudu. Kontrol edeceğiz.
Evet, tadım yapacağız.
Bakalım nasıl olmuş.
Evet.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İçinde kekik taneleri. Güzel bir aroması var. Yerken böyle boğazınızdan geçerken hissediyorsunuz onun geçtiğini.
Evet, kekiği hissedeceksiniz.
Çok güzel olmuş.
Evet, afiyet olsun.
Tarifini verdik. Dünyanın tadı Muğla'dan devam ediyor. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.